Nur içinde yatsınlar.
Dalgalandı sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hak kazanan milletimin istiklal.
Eğitim Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı tarafından bir müsabaka açılmış ve kazanana para ödülü verileceği duyurulmuştur. Ülkenin her yerinden birçok şair duygu ve heyecanlarını anlatan mısralarla bu yarışmaya katıldığı halde Mehmet Akif Ersoy yarışmaya katılmamıştır.
Güneş yüzlü insanlara, seherlerde vecde gelen aşıklara, mehterle inleyen bozkırlara sesleniyorum. Bir Mehmet Akif Ersoy geçti bu diyardan, geçmedi hiç sevgisi, çoğaldı durmadan.
Ben yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. İlhamdan, ilhamdan ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Yerine milletimizin bütününe seslenmemiz şart.
Ne yapabiliriz paşam?
Milli birliği ve inancı canlandırmamız için ulusal bir marşa ihtiyacımız var. İsabetli olur efendim.
Hür, hür, hakka tapan milletimin istiklal.
Efendiler, yapılan oylamayla Akif Bey'in İstiklal Marşı adlı eseri Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garpın afakını sarmışsa çelik sırtlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu Anlar ki şehadetleri değilin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.